Sağlık sohbetlerinden herkese merhaba. Bugün stüdyomda plastik ve rekonstrüktif cerrahi Doktor Yunus Emre Şeker ile birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim diyelim, harika hissediyorum. Çok sağ olun.
Gayet iyi görünüyorsunuz hocam.
Teşekkür ederim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Yunus Emre Şeker, plastik rekonstrüktif ve estetik cerrahi uzmanıyım. Kendi kliniğimde hizmet vermekteyim. Lara bölgesinde muayenem vardır.
Harika. Hocam biz bugün iki tane konu başlığımız var. İkisi de çok önemli.
Tabii.
Bir tanesi hatta çok enteresan. Erkeklerin son zamanlardaki trendlerini konuşacağız sizinle.
Evet.
Plastik cerrahiye olan ilgilerini konuşacağız. Ama öncesinde aslında derya deniz bir konu yelpazemiz var ama biz annelik estetiğini konuşacağız. Çünkü doğum sonrası kadınlarda bir takım deformiteler olabiliyor. Bunlar neler ve ne şekilde önlemler alınabiliyor?
Şimdi tabii son dönemde çok revaçta gebelik estetiği, yani annelik estetiği denilen bir takım mecralarda da mommy makeover diye çıkılan bir ameliyat tekniği var.
Hı hı. Evet. Evet. Hı hı.
Burada olay şu, gebelik vücudumuzda, hormonlarda, gebelik ve emzirme süreci diyelim.
Hı hı.
Hormonlardan dolayı ve vücutta kilo alımlarından dolayı vücutta bazı değişikliklere yol açıyor. Dolayısıyla gebelik ve emzirme süreci sonunda vücutta oluşan değişiklikleri düzeltmek için yapılan kombine ameliyatları biz annelik estetiği, yani mommy makeover diyoruz. Bunlar tek başına da yapılabilir, kombine ameliyatlar da yapılabilir. Bunlar daha çok nerelerde diye bakmak gerekirse karın bölgesindeki sarkmaları düzeltmek için, memede oluşan sarkma, asimetrileri düzeltmek için, <clears throat> bel ve kalça bölgesindeki yağlanmaları düzeltmek için yapılan ameliyatlardır.
Hı hı.
Bunlar kombine de yapılabilir veya tek tek ayrılıkta yapılabilir.
Hı hı.
Yani mommy makeover denilen, yani annelik estetiği denilen kavram bu ameliyatların tamamına kombine bir şekilde yapılan hepsine denilen bir ameliyat türüdür.
Tamamı. Hı hı. Evet. Ben şeyi sormak istiyorum hocam. Şimdi normalde bu mommy makeover hani çok kapsamlı bir ameliyat. İşte sadece meme, karın, bel bölgesi değil mi?
Evet. Evet.
Belki genitali de kapsayabiliyor bazı zamanlarda.
Evet. Evet.
Çünkü orada doğum sonrası orada da deformiteler olabiliyor vücutta.
Tabii ki. Hem vajende genişleme de oluyor.
Evet.
Cilt renginde kararma da oluyor. Vajinal bölge için kastediyorum.
Hı hı.
Bazen de bu halkın hani iç dudak diye kavram edilen yerlerde bir sarkma olabiliyor. Bunları da düzeltebiliyoruz aynı ameliyatta.
Hı hı. Aslında bu kombin ameliyatlar biraz daha böyle sizler açısından meşakkatli işler değil mi? Yani çok uzun süren ameliyatlar.
Şimdi evet öyle diyelim ama burada en önemli olan şey şu.
Hı hı.
Bu ameliyatlar kombine yapılabiliyor ama önemli olan hastanın burada sağlığı.
Evet.
Estetik biliyorsunuz kişinin isteğine göre yapılmakta. Acil bir ameliyat değildir. Eğer biz şuna bakıyoruz. Ameliyat süresi 6-7 saate geçecek mi geçmeyecek mi? Hasta bu bahsettiğimiz tüm ameliyatları hastayı değerlendiriyoruz. Bahsettiğimiz bu tüm ameliyatlar eğer 6-7 saate geçecek ise O zaman biz bu ameliyatları bazen ikiye bölebiliyoruz, bazen de üçe bölebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Onun için part part yaptığımız dönemlerde oluyor.
Hı hı. Daha sağlıklı olabiliyor o şekilde, değil mi?
Tabii ki önemli olan annenin sağlığı.
Yani evet, kesinlikle.
Öncelikle sağlığı.
Hocam, doğumu yaptı kadın. Emzirme süreci var.
Evet.
Emzirme sürecini de atlattı.
Evet.
İşte <laughs> evet.
İkisi de mucizevi bir süreç. Evet.
Bir yıl belki de 2 yılda süren var.
Evet.
Bu süreyi geçirmesi gerekiyor değil mi? Bu ameliyatlar olması için.
Tabii ki. Tabii ki. Şimdi bir kere <clears throat> herhangi bir ameliyata geldiği zaman hasta mesela emzirme bittikten sonraki 6 sonraki en erken 6 ayda yapılabilir. Hatta ideali bir yıl diyebilirim size.
Hı hı.
Öyle diyebiliriz.
Yani bir yılı geçmesi gerekiyor illaki ve emzirme sürecinin de bitiyor olması lazım değil mi hocam?
Evet, evet. Tabii ki bitecek. Oradaki süt kanallar genişliyor, içi boşalıyor. Zaten son döneme göre karar vermemiz lazım.
Hı hı.
Yani hasta geldi, emzirmesi 1-2 ay bitmiş. O an gördüğünüz hastayla emzirmesi bittikten sonra 6 ay sonra gördüğünüz hastanın memesi aynı olmuyor yani.
Değil. Doğru.
Onun için son duruma bakarak karar vermeye çalışıyoruz.
Evet. Hocam meme toplama işlemi yapılıyor bildiğim kadarıyla.
Evet.
Doku, çünkü sarkan dokular toplanıyor.
Evet.
Bu ameliyatlarda illaki bir malzeme kullanılıyor mu? Yani burada hani sarkan doku toplanırken illaki bir protez bir şey kullanılıyor mu? Yoksa sadece toplanıyor mu?
Şimdi şöyle, gebelikte birkaç durum ortaya çıkabiliyor.
Hı hı.
Sadece sarkma olabiliyor. Meme baştan da genişleme olabiliyor. Bir de memenin içi boşalabiliyor.
Evet.
Yani hacim kaybı olabiliyor. Şimdi hasta geldiğinde biz memeyi toparladığımız zaman hastanın isteğine göre küçük bir meme elde ediliyorsa, sonucunda böyle bir şey çıkacaksa, hasta da büyütme istiyorsa ona protez eklemek zorunda kalıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hastanın isteğine göre diyebilirim.
İsteğine göre değişiyor.
Evet, evet.
Hı hı. Peki hocam, ikinci bir gebelik söz konusu olacak diyelim. Böyle bir niyet var.
Şimdi o zaman bunu şöyle baştan netleştirelim en iyisi.
<laughs> Evet.
Şimdi bu ameliyatlar yakın zamanda gebeliği düşünmeyen hastalar için geçerli.
Hı hı.
Yani hatta size şöyle diyebilirim. Eğer gebelik sürecini tamamen bitirmişse, bir daha gebe olmayı düşünmüyorsa en ideal hastalar bunlar.
Hı hı.
Ya da gebeliği kısa vadede düşünmüyorsa, bazen öyle hastalar geliyor. Yani evet, hani hasta zayıflamış diyelim. Her zaman gebelik sonrası olmak zorunda değil.
Hı hı.
Hasta zayıflamış, karnında sarkma var. Ameliyat ama soruyorsun. Yani gebe kalma, yakın zamanda bir gebe kalma durumum var mı diye.
Hı hı.
Eğer hasta yok diyorsa bu ameliyatlara yöneliyoruz.
Yapıyorsunuz. Hı hı.
Evet.
Evet, o çok önemli bir ayrıntı bence.
Evet.
Her şey bittikten sonra yapılması çok daha mantıklı.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Hem emzirme süreçleri açısından da, sağlık açısından da.
Tabii ki.
Hocam karın germede iki türlü karın germe var diye biliyoruz.
Evet.
Bir hani komple büyük ameliyatlar ya da mini karın germe dediğimiz alt karnın gerilmesi.
Evet. Evet. Evet.
Zaten büyük ihtimalle de kadınların çoğunda bir alt karın problemi oluyor.
Evet.
Annelik, işte gebelik sonrası kalan, hani üst karın birazcık kilo alımıyla ortaya çıksa da alt karın sorun.
Evet. Çok çok iyi biliyorsunuz. Evet. <laughs> Çok hakim.
<laughs> Alt karın gitmiyor.
Evet.
Bu iki türlü ameliyattan hangisini tercih ediyorsunuz?
Şimdi bu tercih etme değil, yine hastanın isteğine göre değişiyor.
Evet.
Daha doğrusu hastanın problemine göre de değişiyor.
Hı hı.
Bu gebelik sonrasında karında bizim diastazis recti dediğimiz kasların gevşemesi gibi bir olay oluyor.
Evet.
Bu kadına da şişliğe de yol açabiliyor. Dolayısıyla karında evet altta tarafında sarkma olabilir ama karın kasları da gevşediği için biz bazen kasların onarılmasına ihtiyaç duyabiliyoruz.
Hı hı.
Bu durumda büyük karın germeye dönüyoruz. Ama tabii ki öncelikle hastanın isteğine göre en basit işlemden başlamak. Eğer geri yoksa büyüye dönmüyoruz. Yani tercih derken şöyle diyeyim ben size daha doğrusu. Hastanın karın kaslarında herhangi bir sıkıntı yok ise zaten biz o ameliyatı yapmıyoruz.
Hı hı.
Tercih değil, ihtiyaca göre yapıyoruz diyelim.
Anladım. Hı hı, hı hı, hı hı. Bunu da doğum sonrası bir süresi var mı? Çünkü hani doğumda alınan kiloların verilmesi öyle bir süreç gerekiyor değil mi hocam?
Tabii ki, tabii ki. Evet. Bir kere gebelikten sonra en az 6 ay geçmesi lazım.
6 ay. Hı hı.
Bu geçecek ve kilonun da stabil olması lazım.
Evet.
Hastanın kilo alıp verme olayı bitmesi lazım.
Hı hı.
Zaten gebelikten sonra alınan kiloların verilme süreci aşağı yukarı aynı şey tekabül ediyor.
Evet. Evet. Bir 6 ay beklemesi gerekiyor illaki.
Evet, evet, evet.
Evet. Evet. O alt karın ne yapılırsa yapılsın bence gitmiyor. <laughs> Peki hocam şeyi soracağım. Alt karın ameliyatlarında çok fazla bir kesi oluyor mu? Yani mini karın germeyi soruyorum.
Şimdi şöyle açıklayabilirim. Yani sezaryen izini hayal edin.
Hı hı.
Aynı bölgenin biraz daha uzunu diyelim. Yine iç çamaşırın içinde kalacak şekilde bir izimiz oluyor.
Yani sezaryen kesisinin hemen üstünde ya da altında gibi mi düşünelim hocam?
Evet, evet, aşağı yukarı aynı bölgede oluyor.
Hı hı.
Onun daha uzunu diyelim ama burada önemli olan iz kalması değil, izleri saklamak. Bizim zaten esas işimiz budur.
Evet.
Hasta zaten bu izleri biz ameliyat yaptıktan sonra bizim dediğimiz şekilde kurallara uyarsa, ne demek istiyorum? Beslenmesine dikkat ederse,
Hı hı.
verdiğimiz önerilere uyarsa, sigara içmezse, zaten izler güzel iyileşiyor.
İyileşir. Evet.
Bir de bu izi sakladıktan sonra, yani vücudun görünmeyen yerine koyduktan sonra iş esas o, sanatı, bu işin sanatı o olmakta.
Hı hı. Hiç problem olmaz. Doğru.
Evet.
Evet, estetik deyince bu. Evet, doğru, haklısınız.
Evet. Yani iz sıfır diye bir kavram yok.
Tabii ki.
İzin az görünmesi ve saklanması bizim hedefimiz bu.
Evet. Hocam bir de genitalde olan sarkmalar var. Az önce şöyle bir değindik üstünden.
Evet.
Oradaki ameliyatlar çok şey mi? Hani iyileşme süreci nasıl oluyor? Her hastanın ihtiyacı oluyor mu? Özellikle normal doğum hastalarının mı daha çok ihtiyacı oluyor bu tarz ameliyatlara da?
Kesinlikle öyle değil. Normal doğum sezaryen olarak kesinlikle değil.
Hı hı.
Burada zaten oraya esas genital bölgede esas işlem hani hormona bağlı değişiklikler olduğu için sezaryenle normal gebelik arasında bir fark yok diyebilirim neredeyse.
Hı hı.
Şimdi her hastanın ihtiyacı oluyor durumu da kavram da yanlış.
Evet.
Estetik talebi olan insanın ihtiyacı var demek olarak diyelim.
Tabii ki.
Bir de bu son dönemlerde buna ihtiyaç, bunu isteyen hasta sınıfı çok çok fazla arttı. Bu işlemlerin bazıları zaten lokal anestezi altında da yapılabildiği için
Hı hı. Evet.
hastanın talebinin artmasının bir sebeplerinden birisi de bu.
Bir kolay yapılıyor gibi görünüyor.
Evet. Evet.
İyileşme süreci belki çok kısa olduğu için.
Evet.
Evet, talep arttı hocam.
Sadece sarkma değil, bazen de hastalar her şey normal ama kararmadan şikayet ediyorlar.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O zaman da bazı işlemlerle bunları rengini açma, doğala yaklaştırma işlemleri uyguluyoruz.
Hı hı. Evet. Gebelik sürecindeki değişen hormon dengesinden kaynaklı bir takım değişiklikler illaki oluyor.
Tabii ki. Tabii ki. Evet.
Evet hocam, gelelim erkeklere. Erkeklerdeki son dönemde bu ihtiyaç nereden doğdu? Öncelikle onu sormak istiyorum.
Aslında hep vardı.
Kadınları mı kıskandılar ya da hocam?
Hep vardı. Erkeklerde hep vardı bu.
<laughs>
Şimdi ikisi arasında çok büyük fark var kadınlar erkekler arasında. Ama talep neredeyse birebir aynı diyebiliriz. Yani daha birebir aynı diyebiliriz o şekilde.
Aynı diyorsunuz.
Sadece erkekler şöyle istiyor. Daha enerjik, daha dinç bir görünüm ama bilinmesin.
Hı hı.
Erkekler şunu istiyor. Estetik yaptırdım, estetik yaptırmışın gibi ifadelere maruz kalmak istemiyor.
Hı hı.
İyi görünüyorsun.
Hı hı.
Kendini iyi hissediyorum gibi cümleler kurmak istiyor.
Evet.
Böyle diyelim.
Peki tercihler ne oluyor daha çok?
Şimdi saç ekimi hala erkeklerde bir numaralı ameliyat.
Kesinlikle, evet.
Gerçi şu an sadece saç ekimi değil, artık saç kalitesini arttıran ürünler de mevcut.
Hı hı.
PRP, mezoterapi gibi saçlar dökülmeden de önlemler alınabiliyor. Ama erkeklerde genel olarak sıkıntısı hani bel, kalça ve meme hattında yağlanma. Bunlara yönelik liposuction işlemleri vesaire en büyük revaçta olan ameliyatlar diyelim.
Hı hı.
Bir de erkeklerde son dönemde genital estetikte yoğunlaşmakta aynı kadınlar üzerinde. Yağ enjeksiyonu vesaire diğer yöntemlerle penis kalınlaştırma, penis uzatma gibi operasyonlar çok fazla olmakta.
Hı hı. Hocam bir de bu kas dediğimiz hani bu baklava görüntüsüne ulaşıyor erkekler ameliyatla.
Evet, evet, evet.
Tabii sporla ulaşan da var.
Yani şöyle, şimdi burada önemli olan denge.
<laughs> Evet.
Asla fit bir görünüm istiyor.
Hı hı.
Şimdi hastayı değerlendirdiğiniz zaman herkes kendine has bir güzelliği var. Onları değerlendirdiğimiz zaman bazı uygun hastalarda karın kası, high def liposculpture diye geçiyor bu. Karın kası yapabiliyoruz. Yani uygun hastalarda aslında ben çok sevdiğim bir ameliyat, çok sık yaptığım ve çok sevdiğim bir ameliyat diyebilirim yani.
Hı hı. Peki burada karın kası ameliyatı oldu diyelim.
Evet.
Daha sonra kilo aldı.
Bu kaslar aynı şekilde kendini koruyabiliyor mu görüntü?
Bizim bu <laughs> konuştuklarımız tamamen hasta yaptığımız anda stabil kalmasına bağlı.
Yoksa değişiyor mu hocam? <laughs> Hı hı. Evet.
Kilo alıp verme, kadınlarda konuştuğumuz özellik de o tabii ki.
Kadınlar için de geçerli. Hı hı, hı hı.
Bizim bu konuştuğumuz tüm ameliyatların kalıcılığı, az önce gebelikten de bahsettik. Yani bunun kalıcı hastanın kilo alıp vermesi ve tekrardan gebe olmamasına bağlıydı o da. Erkeklerde de kilo alıp vermemesi gerekiyor.
Evet. Evet. Peki zor bir ameliyat mı hocam? Hani son zamanlarda çok revaçta, çok görüyoruz.
Artık artık sağlık sektörü çok geliştiği için maalesef hani belli bir ameliyat sınıfında zor demek de zor diyelim, öyle diyelim.
Hı hı. Zor, zorlaştı.
Evet.
Yani aslında her şey daha da çok kolaylaştı diyoruz.
Tabii hastanın konforu çok önemli burada.
Hı hı. Evet.
Hastanın konforu. Bir de biz ameliyat yaptığımız zaman hastaya sadece ameliyat yapabilitesi değil, sonrası da önemli. Yani hastanın işe dönüşü, normal sosyal hayata dönüşü, biz bunlara bakarak da ameliyata karar veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Hocam erkeklerde bu çene hattı ameliyatları, yani burada da bir takım işlemler yapılabiliyormuş.
Evet. Evet. Evet.
Birazcık bunlardan bahsedebilir miyiz?
Jawline. Tabii kadınlara göre biraz farklı oluyor.
Jawline, evet.
Erkekler daha maskülen, daha keskin hatlar hedeflerken kadınlarda biraz daha yumuşak geçiş hedefleniyor. Şöyle düşünün, sizin bir tanıdığınız var. Bir sonraki gördüğünüzde daha dinç gözüküyor gözünüze.
Hı hı.
Orada bir jawline'ına bakın, çene hattına bakın derim.
Hı hı. Yine peki o uygulamalardan da oluyor mu mesela işte kadınlarda olduğu gibi tabii ki bir takım işte ufak dokunuşlar yapılıyor.
Öyle.
Hani yaş ilerledikçe eksilen dokuların yerine koymak için vesaire.
Evet. Evet.
O tarz uygulamaları da tercih ediyor mu erkekler?
Fazlasıyla tercih ediyor. Hatta en sık tercih edilen işlemler diyelim. Çünkü bunlar bir ameliyat süreci gerektirmiyor.
Doğru.
Bunlar bir lokal işlemler olduğu için ve bir de yapılıp anında işe dönülebildiği için bunlar çok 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 sık yapılmakta.
Hı hı. Hı hı. Aslında şu var tabii ki yaşlanma sürecinin önüne geçmek hiç mümkün değil. Bu devam ediyor o süreç ama yaşının en iyisi olmak ya da yaşlandığında daha sağlıklı, daha fresh görünmek bence herkesin elinde.
Evet.
Ama buna bir süre var değil mi? Bir süreyi geçtikten sonra başlamanın da çok bir faydası yok. Daha erken bir takım önlemler alınmalı. İşte cilt kalitesinin artması da buna dahil olmak üzere.
Tabii dediğiniz çok güzel bir şey.
Hı hı.
Şimdi yaşlanma sürecinde zamanın iki yıkıcı etkilerinden birisi, buna katkı sağlayanlardan biri yer çekimi, bir de güneş faktörü.
Evet.
Bakın bu dediklerimizin hiçbirini yapmasak bile hani yer çekimi engelleme şansımız yok ama güneşten korunabiliriz. Bir güneş kremi kullanması bile uzun süreli bir hastanın
Evet. Evet. Hı hı.
Yüzünde bir bebeksi bir etki yaratıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla tabii ki bunlara geçmeden, kırışıklıklara oturmadan, güneşten korunabilirsek, iyi beslenebilirsek, az önce konuştuğumuz gibi kilo vermemiz çok hızlı olmazsa bu gibi ufak şeylerle bile olduğumuzdan daha genç görünebiliyoruz.
Hı hı. Evet.
Zaten burada olay bence şu, yaşlamadan daha ziyade kendi olduğum versiyonun yaşının en iyi versiyonu olmak.
Hı hı. Evet.
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Evet. Evet, amacın bu olması lazım aslında.
Bence evet bu.
Şimdi tabii biz geçmişte şeye alışığız, burun ameliyatlarına.
Evet.
Hatta bu iş bence burun ameliyatlarıyla başladı. Ne diyorsunuz hocam?
Aşağı yukarı evet. <laughs> Aşağı yukarı evet.
<laughs> Burun ameliyatları çünkü burun tamamen insanı değiştiren bir faktör.
Çok çok sosyal medyaya hitap eden bir kavram çünkü burun.
Hı hı. Evet.
Muhtemelen ondan dolayı çok revaçta oldu.
Evet.
Hala öyle gerçi ama
Yüzle başlayıp sanki tüm vücuda yavaş yavaş yayılan bir ivme var gibi.
evet, katılıyorum buna.
Hı hı.
Burunla beraber başladı diyelim.
Evet. Tabii ki erkeklerin de bu konuda bakımlı olmayı istemeleri, iyi görünmeyi istemeleri bence çok iyi bir gelişme.
Evet.
Şimdi ben bakıyorum yaşlanınca işte insanların ne kadar hani çok yaşlı görünüyorlar. Bazı insanlar yaşından da ileri görünüyor. Bunun önlemini şimdiden alıyor olmaları bence gerçekten bu işin bilincinin arttığını da gösteriyor hocam.
Evet.
Hı hı.
Şimdi bilinç artmasıyla bize getirdiği birkaç faktör var tabii ki.
Evet.
Mesela yani sosyal medyanın bu gibi problem bunlarda çok etkisi oluyor. Sonrasında çevre etkisi oluyor.
Şu face app'lar mı? Aplikasyonları mı diyorsunuz hocam?
Onları da diyorum. <laughs> Onları da diyorum tabii ki.
<laughs> Hı hı.
Tabii bunlarla farkındalık artıyor.
Evet.
Buna kötü bir şey diyemeyiz. Bence gayet güzel bir şey diyelim.
Evet. Şimdi daha önce işte konuşurken şeyler bu aplikasyonlardan bahsetmişken işte insanlar oradan bakıp ben böyle olmak istiyorum diye geliyormuş hekimlere. Size de öyle oluyor mu hocam? Geliyorlar mı?
Geliyor. Bu çok yanlış bir şey. Şöyle diyelim. Aslında biz hasta modaya değil, kendi yüzüne doğru olan, hani bunun için konuşacak olursak kendi yüzüne en yakışan şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Hı hı, hı hı.
Hasta elinde bir fotoğrafla gelebiliyor. Bunda aslında hastayı suçlamak gerekmiyor. Bir modaya katılmak istiyor hasta.
Evet.
Biz burada sadece bunun olup olamayacağını onunla tartışıyoruz.
Hı hı.
Olursa ne gibi sonuçlar olacağını onunla tartışıyoruz. Bizim amacımız modaya uymak değil de hastanın o anki halinin en iyisini ortaya çıkarmak.
Evet.
Biz bir denge arıyoruz hastada. Öyle diyelim.
Evet. Peki hocam erkeklerin en çok tercih ettiği ameliyatlar hangileri? Bu noktada hani her şeyi yaptırıyorlar ama en çok hangisi tercih ediliyor?
Evet. Yani bel ve kalça bölgesindeki, karın bölgesindeki yağlamalardan dolayı liposuction diyebiliriz.
Hı hı.
Liposuction. Bir de yöresel olarak da bazı değişiklikler olabiliyor. Mesela Antalya'da çalışan bir hekim bunu çok iyi bilir.
İlla ki. Hı hı.
Meme bölgesindeki yağlama, kadın tipi yağlamadan dolayı bir jinekomasti denilen bir, evet,
Hı hı. Jinekomasti. Hı hı, evet.
Bu tarafta, yani deniz kıyılarında çok daha fazla sık yapılan ameliyat. Ama tabii Türkiye geneline bakacak olursak bel ve karın bölgesindeki yağlanmanın giderilmesine yönelik ameliyatlar daha sık diyebiliriz erkeklerde.
Karın bölgesi. Peki hocam, jinekomasti aslında şu an benim gözlemim çocuklarda da çok yoğun.
Evet.
Belki paketli gıdalar tüketilmekten kaynaklı bilmiyorum. Yeme içme düzeninin değişmiş olmasından kaynaklı ama hem kilo hem de işte mesela yazın görüyorum plajlarda küçücük çocuklarda jinekomasti var.
Evet.
İlerleyen yaşta geçer mi geçmez mi onu bilmiyorum. Ama hakikaten ciddi bir sorun jinekomasti.
Evet, biz her jinekomastisi olana bir kere ameliyat yapmıyoruz.
Hı hı.
Özellikle çocuk hastalarda. Çocuk hekimleriyle beraber biz bu işi yürütüyoruz.
Evet.
Eğer hormonal bir dengesizliği var mı yok mu diye önce bir bakıyoruz. Sonra belli bir yaş bekliyoruz. En az 16 yaş olmak üzere. Ve problemi çok ilerisi o saatte hallediyoruz. Eğer değilse daha ilerleyen zamanlara bırakıyoruz ameliyatlarını.
Hı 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 hı.
Sıklaşması nedenlerinden birisi evet besleme düzeni değişikliği diyelim.
Evet.
Ama bunlarda en önemli faktör kilo alıp vermesinin çok büyük etkisi var diyelim, evet.
Etkeni oluyor. Evet, evet. Peki hocam bu ameliyatlar jinekomasti zor bir ameliyat mı? Kişi konforu açısından soruyorum. Normal hayata, rutinine ne zaman dönebiliyor bu ameliyatla?
Zor bir ameliyat mı? Cevabı kesinlikle hayır.
Hı hı.
Aşağı yukarı 1-1,5 saatlik olan bir ameliyat süreci var. İşe dönüş sürecinden de bahsedirsek aslında biz hani bir gün sonra taburculuğu, birkaç gün sonra da işe dönüşü ama burada önemli olan şu. Evet, işe erken dönebiliyor ama mesela korse kullanması gerekiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hastaya o yönde tavsiyeler bulunuyoruz.
Hı hı.
Bir de mesela diyelim ki hani yaz ne zaman yaptırmalı bu ameliyat? Evet, yani yazın denize gidecek, tatile gidecekse en az bir 6 hafta öncesinde yaptırsın ki oluşabilecek düzensizlikler, sorunlar gitsin diye.
İyileşme süreci.
Bu şekilde önergemiz oluyor.
Hı hı. Evet. İyileşme sürecinde bir hesap ederekten yapılması gerekiyor.
Evet. Evet, hastanın sadece işe dönmesi değil, işte bu sonraki süreçte bir tatili varsa, bir düğünü, bir seyranı varsa korse giyeceğinden dolayı hastaya bunu söylüyoruz.
Evet.
Evet, bir 6 hafta kadar korse kullanman gerekecek, bazen 4.
Evet. Hı hı.
Ona göre bir işin gücün var mı diye hastaya önerge veriyoruz. Evet, işe 1-2 gün sonra dönüyor ama bu gibi sosyal ortamlarda kendini zor duruma bırakacak, korse kullanmasını engelleyecek durumlardan önce yapmasını istiyoruz hastalardan.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Yani önemli ameliyatlar tabii ki.
Evet.
Bunlar aslında düğün öncesi de konuşulabilir. Siz şimdi söyleyince hani bir düğünü varsa falan kadınlar için de aynı şey geçerli.
Evet, bazen şöyle bile oluyor. Yani hastanın işte bir hafta sonra düğünü var veya bir ay sonra diyelim.
Bir ameliyat olmaya karar veriyor. Yani fotoğraflarda burun için konuşan, fotoğraflarda böyle çıkmak istemiyorum.
Hı hı.
Ama yani peki o süreçte bir sorun olursa ne olacak yani?
Tabii.
İşte bunlar için hastanın aslında biz sadece ameliyat öyküsü alırken sonraki sürecini de hastaya soruyoruz. Bunları söylemek çok önemli.
Hı hı. Yani o ameliyata neden gereksinim duyduğu sizin için çok kıymetli. Ameliyatı yapıp yapmama ya da ne zaman yapılması noktasında.
Tabii ki, tabii ki.
Hı hı. Peki hocam, hazır konusu açılmışken düğün öncesi bir şeyler yapılmak isteniyor. Sizin önerdiğiniz süre nedir? Yani en az 3 ay mı, 5 ay mı?
Bu ameliyata göre değişiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kesinlikle ameliyata göre değişiyor. Bir kere bu işin bir iyileşme süreci var. Ne ameliyat yaparsanız yapın. Bunun hani ameliyattan sonra bir sorun da olabilir.
Hı hı.
Ameliyatla ilgili bir olay da olabilir. Ve ameliyattan dolayı yüzünde yapılırsa bir ödem sorunu da olabilir.
Olabilir tabii.
Bir kere bunlara bir ket vurmak lazım. Yani hasta ben burnumu yaptıracağım. Bunun hani doğal formu zaten 6 hafta en erken iyi bir halde görünmesini sağlamak. Dolayısıyla bir kere 6 hafta oradan. Bir de şöyle düşünelim. Bir sorun da olabilir ameliyat sırasında ve ameliyat sonrasında hastaya ve hekime bağlı, ameliyat koşullarına bağlı. Diyelim ki burun girdiğinden daha kötü çıkabilir. Dolayısıyla şimdi düğün, evet, yani düğün gibi bir şeylerde böyle bir şeye karar vermek çok hastayla beraber çok konuşularak yapılması gereken bir şey.
Beklediğin dışında olabilir. Evet, evet.
Çok konuşularak yani.
Özellikle yüz bölgesi için değil mi hocam?
Gerçekçi olmak lazım.
Bu çok önemli.
Evet evet, hastaya gerçekçi olmak lazım.
Hı hı. Evet.
Evet.
Hocam süremiz daraldı ama ben göz kapağı ameliyatlarını da sormak istiyorum.
Evet.
Son zamanlarda çok revaçta ve yüzü gerçekten değiştiriyor. Ama bazılarında çok iyi sonuç verirken bazıları gerçekten çok da mutsuz olabiliyor. Bu konuda ne demek istersiniz? Ya da işte ne kadar bir sürede geçiyor, tam anlamıyla geçti diyebiliriz. Çünkü ödem gerçekten kötü duruyor. Bir de yüz bölgesinde yapılan her şey çok etkili oluyor.
Evet. Evet.
Ne kadar sürede toparlanabiliyor?
Şimdi şöyle, göz kapağı ameliyatı halihazırda ihtiyacı olan hastalar da gerçekten ameliyat yapıldıktan sonra çok büyük yüzünde ifade değişikliği oluyor. Daha enerjik, o yorgun yüz gidiyor, daha enerjik bir yüz hale geliyor.
Evet. Evet. Evet.
Eğer hastaya soruyorsunuz önce, yani eğer kanama ilacı alıyor mu vesaire, hastanın tansiyonu var mı?
Hı hı.
Bir kere bunlar hastanın anamnezi, yani hikayesi çok önemli.
Hı hı.
Aşağı yukarı biz bir hafta içinde işe dönüşünü planlıyoruz. Sosyal hayata dönüşünü planlıyoruz burada.
Hı hı.
Sizin dediğiniz hani bazı hastalarda kötü duruyor işlemi
Ödem belki oluyor. Hı hı.
olmaması gereken bir işlem olmuş olabilir. Ya da hastaya tam doğru olarak süreç anlatılmamış olabilir. Hastayla zaten konuşulduğu zaman, hastanın ihtiyacına göre yapıldığı zaman Bu ameliyatların gerçekten hasta ve hekim açısından bir zorluğu yok.
Evet.
Karar verme süreci çok önemli değil.
Aslında basit bir ameliyat diyebiliriz.
Evet.
Hani o kategoride değerlendirebiliriz ama sonrası birazcık meşakkatli olabiliyor hasta açısından.
Evet. Evet, kişiden kişiye göre değişiyor ama evet.
Evet, evet.
Hastayla konuştuğunuz zaman emin olun bir sorun olsa bile bir sorun çıkmıyor. Çünkü daha önceden denildiği zaman, hasta bunu bildiği zaman hiçbir sorun çıkmıyor.
Çıkmaz, doğru. Evet, evet hocam. Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Ağzınıza sağlık, ayağınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler. Efendim, sağlıkla ve sevgiyle kalın. Bu hafta bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.